Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen başrol oyuncusu Hande Erçel'den gelen yepyeni kareleri yayınlıyoruz. İşte güzeller güzeli oyuncumuzun birbirinden güzel fotoğrafları yayınlandı. Sen Çal Kapımı dizisiyle ününe ün katan Hande Erçel bu sıralar herkesin en çok konuştuğu, en çok merak ettiği muhteşem bir oyuncu. Bu tarz paylaşımlar da fanları çok mutlu ediyor. Binlerce like, binlerce yorum yağıyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoları devamlı olarak kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.